Herkese günaydın. Ben Bora Öztürk, Power Trade Finance adına bir Money Talks yayınında daha birlikteyiz ve bugün 27 Nisan Salı günü haftanın ikinci gününe girmiş bulunmaktayız ve takvime bakacak olursak takvim çok da yoğun sayılmaz. Ve aslında bugünden sonraki günler biraz daha yoğun geçecek diyebiliriz. Çünkü hafta bazında bakacak olursak haberlerimize Salı günü çok fazla bir yoğunluk olmamakla beraber Japonya tarafından sabaha karşı saat 6'da açıklamalar gerçekleşti ve saat 17'de dolar tarafından, ABD tarafından bir güven endeksi, tüketici güveni endeksi açıklaması gerçekleşecek ve günü o haberle birlikte kapatmış olacağız. Aslında çarşamba gününe bakacak olursak çarşamba günü ciddi bir veri akışı olacak ve FOMC aynı zamanda var. Federal fon oranı, ham petrol stokları, Lagarde'ın konuşması, Ve hem Aussie tarafında hem de Kanada doları tarafında perakende satışlar ve tüketici fiyat endeksi haberleriyle birlikte aslında son 2 gündür durağan olan piyasanın hareketleneceğini yarından itibaren söyleyebiliriz. Ve takvimimize bakacak olursak dediğimiz gibi bugün 17'deki haber açıklamasında olacak gözlerimiz ve şöyle gündeme dair konulara bir başlıklara bakalım. Dolar TL düşüş sonrası sakin haber başlığımız. Dolar TL kuru dün 8.48 seviyesine kadar yükseldikten sonra gerileyerek yatay bir seyir izledi. Türk lirası geçen hafta en kötü performans gösteren ikinci gelişen ülke para birimi olurken hafta başından bu yana en iyi performans gösteren oldu. Evet. Sert yükselişin ardından bir aynı oranda tekrar bir geri çekilme gerçekleşmişti ve dedik de haber açıklamasında da olduğu gibi aslında geçen hafta dolara karşı ciddi bir değer kaybı yaşamıştı. %3.87 ve kötü performans gösteren gelişen ülke para birimi olurken hafta başından bu yana da tekrar %1.29 yükselişle dolara karşı en iyi performans gösteren gelişen ülke para birimi olduğu açıklaması veriliyor. Tabii ki baskının alım yönlü olduğunu zaten Sağır Sultan bile biliyor aslına bakarsanız da. Bazı yerlerde kar realizasyonu, bazı düzeltmeler illaki olacaktır. Ama yön olarak bakacak olursak dolar TL'de maalesef yönümüz her zaman olduğu gibi, çoğu zaman olduğu gibi daha doğrusu yukarı görünüyor. Teknik grafiklerimizden de şu anki son durumu birlikte inceleyeceğiz tekrar. Ve küresel piyasalarda dikkatler Fed toplantısında. Haber başlığımız Fed öncesinde ABD endekslerinde pozitif seyir devam ederken Asya borsalarında Çin'e rekabet soruşturmalarına yönelik haber akışı piyasalar üzerinde etkili oldu. Hindistan'da ağır seyreden salgın ve Avrupa'daki aşılama temposu da piyasaların yakından takip ettiği başlıklar olarak öne çıktı ki Hindistan'daki durum çok ciddi ve o bölgedeki, daha doğrusu zengin Hindistan vatandaşları bile ülkeyi terk ediyor. Bu sebepten dolayı aslında hala pandeminin etkisinin devam ettiğini söyleyebiliriz ki bu da petrol fiyatlarına da az çok yansıyacaktır. Çünkü petrolün fiyatını son zamanlarda, aslında son dönemde en çok belirleyen, belirleyici unsur pandemi ve buna bağlı olarak kısıtlamalar ve buna bağlı olarak da tabii ki talepteki azalma. Bu sebeple zaten petrolde bir dalgalı seyir beklentisi de vardı OPEC toplantısından önce. Şu anki duruma bakacak olursak grafiklerle incelemeye devam edeceğiz. Evet, bizden bir haber ve İçişleri Bakanlığı tam kapanma genelgesi yayımladı. İçişleri Bakanlığı 29 Nisan 17 Mayıs tarihleri arasında uygulanacak tam kapanma dönemine ilişkin genelgeyi valiliklere gönderdi. Genelgeye göre sokağa çıkma kısıtlamasının olduğu günlerde yeme içme yerleri sadece paket servis şeklinde faaliyet gösterebilecek. Kısıtlamada konaklama tesislerinde rezervasyonun olması, vatandaşlara sokağa çıkma veya şehirler arası seyahat kısıtlamasından muafiyet sağlamayacak. Tam kapanma sürecinde sağlık, güvenlik, acil çağrı gibi kritik görev alanları hariç kamu kurum ve kuruluşları da hizmetlerin sürdürülebilmesi için gerekli olan asgari personel seviyesine düşürecek şekilde uzaktan veya dönüşümlü çalışmaya geçilecek. Evet.
Maalesef yine bir kapanma. Zaten sakat olan ekonomiyi daha da bir problemli hale getirecek. Özellikle esnaf kesimin zaten içinde bulunduğu zorlukları hepimiz izliyoruz her geçen gün, her gün haberlerde. Böyle bir kapanma da bu yaraya ekstra bir tuz basacak ama mecburen böyle bir şey yapılması gerekiyor. Çünkü biz daha önce güzel güzel serbest bir şekilde kongreler yaptığımız için şu an buna maruz kalıyoruz. Altında FED sakinliği bir diğer haberimiz. Altın fiyatları 2 gün sürecek FED toplantısı öncesinde yatay bir seyir izlerken gram altın küresel altın fiyatlarındaki durgunlukla dolar TL'deki düşüşü takip etti ve FED Başkanı Powell çarşamba günü toplantı sonrasında gerçekleştireceği bir konuşmada ABD'deki faiz oranlarına ilişkin en son değerlendirmesini paylaşacak. Powell ve Merkez Bankası üyeleri yatırımcılarına enflasyon ve faiz beklentilerine ilişkin bankanın dilinde bir değişiklik olmayacağını söylemişti. 2023'e kadar hatta böyle bir değişikliğin olmayacağını daha doğrusu dile getirmişlerdi. Ancak enflasyonun daha doğrusu hedeflenen enflasyona ulaşılamayacak olursa bu bahsettiğimiz mevzuda erken bir tarihe çekilebilir. Hatta sürpriz bir gelişme de yaşanabilir. FED toplantısı öncesi konsolide olmasını bekleyen ama kazançların büyük ihtimalle artan hazine tahvili faizinden dolayı sınırlı kalacağını belirten Phillip Futures kıdemli emtia stratejisti Avtar Sandhu Powell'ın yatırımcı sorularını nasıl cevaplayacağını yakından takip edeceklerini belirtti ve ABD tahvil faizi şu an %1.57 seviyesinde bulunurken dolar endeksi %0.1 yükseliş kaydetti haberimizin içeriği. Ve gelelim petrole. Petrole dalgalı seyir sürüyor. Petrol fiyatları dün düşüş kaydettikten sonra salı günü Asya işlemlerinde yükseldi. Ve gelelim direkt özet kısmına. Bu hafta yapılacak OPEC toplantısı Çin, ABD ve Avrupa'yı iyileşen görünüme karşın Hindistan'da ve diğer bölgelerdeki negatif gelişmeleri dengelemeye çalışacak. <laughs> Koalisyonun içerisindeki boğalar büyük ihtimalle üretim kesintisinin daha hızlı azaltılması konusunda etkin olamayacak. Evet, petrolde yine karmaşık durum aslında devam ediyor diyebiliriz. Çünkü her geçen gün farklı bir sonuçla açıklamalar geliyor. Ertesi gün değişiyor. Japonya Merkez Bankası politika değiştirmedi. Sabaha karşı olan haber açıklamamızın detaylarına bakacak olursak Japonya Merkez Bankası politika faizini değiştirmeyerek eksi %0.10'da bıraktı. Banka para politikasında da değişiklik yapmazken büyüme tahminlerini revize etti. Eksi 0 nokta, daha doğrusu yüzde eksi 0.10 faiz bizimkine bayağı yakın görünüyor. Evet, dünyanın en büyük 3. ekonomisinin yeni koronavirüs kısıtlamalarına girdiği bir dönemde Japonya Merkez Bankası para politikasında herhangi bir değişiklik yapmazken daha iyimser büyüme tahminlerini açıkladı.
Ve gelelim Tesla'ya. Tesla'dan ilk çeyrekte rekor kar. Şimdiye kadarki en yüksek araç üretimi ve teslimatını gerçekleştiren şirketin yılın ilk çeyreğinde elde ettiği gelir geçen yılın aynı dönemine kıyasla %74 arttı. Haber başlığımız. Şöyle bir inceleyelim. ABD'li elektrikli otomobil üreticisi Tesla'nın karı bu yılın ilk çeyreğinde 438 milyon dolarla rekor seviyeye ulaştı. Evet. Yani çok ciddi bir kar ve böyle bir dönemde böyle bir karlılığa ulaşabilmek gerçekten büyük bir mali başarı diyelim. Gelelim teknik grafiklerimize. Euro dolar 4 saatlik ve günlük takibimiz devam ediyor. Özellikle 1.21 ve 1.21.27 bölgesinden olası düzeltme hareketine karşı 1.20 destek bölgesini hemen ardından da 1.1965'lere kadar bir geri çekilmenin olmasını bekliyorduk. Gerçi bunu piyasanın neredeyse tümü bekliyor. O sebepten dolayı belki de tüm piyasanın beklediğini bir anda piyasa yapıcı bize vermeyecektir. Çünkü seviye de tamamlanmadı. Belki buradan bir yükseliş tekrar gelecek ya da düzeltme hareketi destek bölgesine kadar devam edecek. Takip etmeye devam edeceğiz ve özellikle buradaki hareketliliğin yarından itibaren gerçekleşmesini bekliyorum. Çünkü yarın önemli haber verileri gelecek. Bugüne bakacak olursak sadece 17'de bir dolar tarafından, ABD tarafından gerçekleşecek bir haber açıklaması var. Evet, sterlin dolara bakacak olursak sterlin dolar da aslında hala bıraktığımız yerde haber bekliyor. Yani analizimiz hazır. Resmen piyasadan gelecek temel taraftan destek bekleniyor ve bölge üzerinde olduğumuz sürece alımların devam etmesini 1.40 seviyesine kadar ulaşmasını bekleyebiliriz. Aksi halde bölge altındaki kapanışlar 37.25 ve 36.70'lere kadar geri çekilmeyi de beraberinde getirecektir diyebiliriz. Teknik olarak şu anki görünümü bu şekilde. Ve USD Japon yenine bakacak olursak USD Japon yeni de henüz direnç bölgesine ulaşmış durumda ve direnç hattı üzerinde kapanışını gerçekleştirmiş olsa da bu bölge önemli direnç bölgesi olduğundan dolayı bölge üzerindeki alımların yükseliş yönlü fiyatı destekleyeceğini söyleyebiliriz. Ancak olası buradan tekrar tepki durumunda direnç bölgesi üzerinde kapanış olmamak şartıyla beklentimiz tekrar aşağı yönlü tepkinin 106.835'lere kadar devam edebileceği yönünde. Bölge üzerindeki hareketlerde ise 109.083'ü takip ediyor olacağız. Ve dolar TL'ye gelelim. Evet, dolar TL tam da beklentimizi karşılamış durumda. Teknik olarak 8.48 bölge üzerindeki kapanışın ardından 1-2 tane kadememiz vardı ve 8.57 ile birlikte tarihi zirveye yakın bir seyir hakimdi. Tam olarak bu seviyelerden satış tepkisi alarak beklentimiz doğrultusunda 8.27'ye kadar geri çekilmesini sürdürdü. Ve bölge altında devam edecek satış baskısı ilk önce 8.15 ve ardından 8.04'e kadar düşüş hareketini sürdürebilir. Ve bölgenin altında 4 saatlik kapanış olmamak koşuluyla geri çekilmelerde tekrar 8.36 ve 8.48 hala geçerliliğini koruyacaktır. Hatta burada daha önemli bir direnç seviyemiz aslında oluştu. Orayı belirlesek daha mantıklı olacak.
Evet, yeni bir önemli direnç bölgesi oluşmuş durumda. Genellikle parite destek yaparak gider ama neyse ki bir direnç oluşturdu. Evet, şimdi özetleyecek olursak yükselişlerde ana bölgemiz 8.39 ve 8.42. Bu bölgenin altında olduğumuz sürece satış baskısı devam edecektir diyebiliriz. Ve gelelim DAX grafiğimize. Evet, DAX grafiğimize baktığımız kadarıyla 4 saatlik ve günlük olarak hala yükseliş hareketinin içindeyiz aslında. Ancak 4 saatlikte şurada bir ayrım var. Burası bir konsolidasyon bölgesi ve bölgenin üzerinde hacimli yükselişler gerçekleştikten sonra tekrar bölgenin altında kapanış yapmaması gerekirdi. Bunu yapması bu bölgenin artık zayıfladığının anlamına gelir ve her ne kadar Engulf'la birlikte çok ciddi bir dönüş gerçekleşmiş olsa da fiyat eğer 15.365 seviyesinin üzerinde varlık gösteremeyecek olursa geri çekilmelerde 15.184, hatta bu seviyenin altında 14.962 ve 14.804.6'ya kadar bu düşüşün gelebileceğini söyleyebiliriz. Saatlik grafiğe baktığımız kadarıyla da saatlik grafikte bu bölge zaten ciddi bir direnç bölgesi ve net olarak şunu söyleyebiliriz. Bu bölgenin üzerinde fiyat hareketi görmediğimiz sürece geri çekilmelerde tekrar bahsettiğimiz destekler kademeli olarak takip edilebilir. Ve gelelim ons grafiğimize. <coughs> Evet, günlük, 4 saatlik ve saatlik grafikte takip etmeye devam ediyorduk ve günlük olarak önemli bir direncin önündeyiz. Hemen altımızda da yine günlük grafikten önemli bir destek bölgesi bulunuyor. Aslında dar bir alanda bir sıkışma durumu söz konusu. Günlükten bu görüntüye baktıktan sonra aslında alt zaman dilimlerine geçerek daha rahat bir öngörüde bulunabiliriz. 4 saatlik grafikte yükseliş kanalının noktalandığı bölge zaten direnç bölgesi, günlükteki direnç bölgesi ve burada şu gözümüze çarpıyor. Bir omuz baş omuz potansiyeli ve trend dönüşü gerçekleşmiş olabilir. Çünkü buradan gelen gerçekçi düşüş mumu ciddi bir baskıyla aşağı yönlü bu fiyatı bu bölgeden tekrar geri gönderdi. Şimdi saatlik grafiğe bakalım. Saatlik grafikteki beklentimiz destek bölgesi üzerinde yükselişlere karşı 1790.6 ve 1795.7. Bu bölge kilit bir nokta. Bölgenin üzerinde saatlik kapanış dahi olsa artık bu bölgenin bir engel durumu söz konusu olmayacak. O yüzden yükselişler tetiklenebilir bölge üzerindeki kapanışlar sonrasında. Aksi takdirde diğer seçeneğimiz de nedir?
Bu iki alan arasındaki hareketi takip edebiliriz ve bu alanda çok da sağlıklı öngörüde bulunmak doğru değil. Bölgeden yükselişler gerçekleşecek olursa 1790.6 satış tepkisi yiyebileceği bölge olarak takip edilmeli. Dediğimiz gibi bölge üzerindeki kapanışlar alımları tetikleyerek 1816'ya kadar bu hareketi sürdürebilir. Tam tersi 1770.1'in altında kapanışlar gelmesi, daha doğrusu 1 saatlik hacimli bir kapanış dahi olması bölgenin ihlali anlamına gelecek. Ve 1765.2 günlük olarak önemli direnç bölgesinin sınırıydı, üst sınırıydı. Şu an için destek durumunda ve seviye bölge altında kapanışla birlikte burası tekrar direnç olacağından dolayı az önceki beklentimizi karşılayacak büyük bir omuz baş omuz potansiyeliyle birlikte 1742.6'ya doğru tepeden bir düşüş söz konusu olabilir. Destek altında kapanışla da bu hareket daha erken başlayabilir. Tabii ki senaryo ne zamana kadar geçerli? Bu bahsettiğimiz bölgenin içinde kaldığımız sürece. Direnç bölgesinin üzerindeki tek bir saatlik kapanış dahi mevcut kurulumu ve senaryoyu tamamen bozacaktır. Ve Brent petrol grafiğimize bakalım. Brent petrolde 4 saatlik, haftalık, günlük tüm takibimizi aslında devam ettiriyoruz ve haftalık olarak bu bölge aşılmadığı sürece yükselişin devam etmesi zor. Günlük olarak baktığımız zaman da burada yine bir bayrak potansiyeli var ve bu trend devam gelebilir. Trend devam potansiyelini de beraberinde getirebilir. Böyle bir durumda da ilk önce 60.40 ve 57.76'ya kadar düşüş söz konusu olabilir. Teknik olarak mümkün. 4 saatlik grafiğe baktığımızda da aslında bu saatlikten kalma. 4 saatlik grafiğe baktığımızda burada bir beklentimiz vardı. Ama bu beklenti ne zaman gerçekleşecektir? 64.56 kırılımıyla birlikte bu beklentinin gerçekleşmesini umuyoruz. Şu anki duruma bakacak olursak bu alanın üzerinde olduğumuz sürece alımların tekrar gelmesi muhtemel. Saatlik grafiğe bakacak olursak da saatlik grafikte bölgenin üzerinde saatlik kapanış olması tamamen bu kurulumu da bozacaktır. Çünkü olası bayrak hareketi ve trend devam hareketi için aslında burada aktif verip ilk olması gereken hedefini ilk önce aldıktan sonra tekrar yükseliş yaptığını görüyoruz. Bölgeyi zorlamakla şu an meşgul ve bölge üzerindeki hareket alımları tetikleyecektir. Ancak güzel bir tepki aldığını görebiliyoruz ve burada bir sıkışma durumu söz konusu. Daha da alt zaman dilimine inmek istemiyorum. Bölge üzerinde saatlik kapanış olmadığı sürece geri çekilmelerde ilk etapta beklentimiz ne olacaktır? 65.07, daha sonrasında orta vade beklentim 62.80'e kadar, 62.02'ye kadar bu hareketin olası düşüşü beraberinde getirmesi. Tabii ki bölge üzerindeki hareket olduğu an buradaki beklentimiz iptal olacaktır. Ve şöyle bir endekslere bakalım. 4 saatlik ve günlük takibimizin devam ettiği 4204.8'i ısrarla bize vermedi, göstermedi ama en sonunda zaten alarmımız kurulu. Beklentimiz doğrultusunda bu seviyeyi de vermesini bekliyoruz. Destek üzerinde olduğumuz sürece zaten almış sayılır çünkü çok az bir fark kaldı. Ve ciddi bir taban oluşturdu fiyat. Yani SP500 için tamam mı devam mı bölgesi de burada oldu. Burada gerçekleşti diyebiliriz.
Destek bölgesi üzerinde olduğumuz sürece de yükselişin devam etmesini umuyoruz. Tabii ki bu alanda yukarı aşağı hareketler artık olması muhtemel hareketler. Ancak buradaki bölgede önemli bir taban oluşturdu. Hem destek hem direnç olarak, ancak şu an destek görevini görebilir. 4204.8 ilk beklentimiz, daha sonrasındaki hedeflerimizi güncellemeye devam edeceğiz. Ve gelelim Nasdaq grafiğimize. Nasdaq grafiğimize de beklentimizin üzerinde 14.074.2'ye kadar tekrar ulaşım sağlandı ve bu hareketi daha önceki hareketlerden kopyalayarak tahmin etmiştik. Çünkü ne demiştik? Daha önce şuradaki hareketin aynısını burada yapmıştı ve yatay hareketten çıktıktan sonra tekrar bir test etti. Yeni bir dip geldi. Yine bir test ve ardından sert düşüş, sonrasında da yükseliş. Aynı şeyi burada yaptı. Düştü, test etti, sert düşüş yaptı, tekrar test etti, düştü ve yükseldi. Birbirini aslında fiyat resmen takip ediyor ve geçmişi yeniliyor. Fiyat birbirini tekrar ediyor daha önce yaptığı hareketleri. Evet, buradaki beklentimiz nedir? Direnç bölgesinde olduğundan dolayı geri çekilmelerde 13.908'i takip ediyor olacağız ve bölgenin üzerindeki yükselişlerde hedefimiz 14.365.1'e kadar devam ediyor. Bir de Dow Jones grafiğimizi şöyle bir inceleyelim. Son bıraktığımız yerde çok değişiklik olmamış ve öngörümüz geçerliliğini koruyor. Aslında burada bir sıkışma var. Burada bir dikdörtgen hareketi gerçekleşiyor ve muhtemelen bu hareket aşağı yukarı aşağı yukarı, sırada aşağı var ve burası önemli bir destek bölgesi. Bu destek bölgesinin üzerinde kaldığımız sürece tekrar yükseliş yönlü tepkiyi alarak beklentimiz nedir? İlk olarak 34.381.7. Tam tersi bölge altındaki kapanış, burası bir dikdörtgen ve bir konsolidasyon bölgesi oluşturduğundan dolayı içerideki mesafe kadar aşağıya doğru teknik hedefinin olduğunu söyleyebiliriz ki bu da zaten 33.227 önemli direnç destek dönüşüm bölgesine kadar fiyatın gidebileceğini gösteriyor. Kısaca özetleyecek olursak bölge üzerinde alımlar, bölge altında ise satış baskısı kısa vade devam edecektir. Evet, şöyle bir bakalım. Saat 15'te soru cevap yayınımız oluyor. Saat 15'teki yayınımızda ürün incelemeleri birlikte yapıyoruz. Sizden gelen talepler doğrultusunda. Bir chat'e bakıyorum. Evet, CHZ USDT ve ANK USDT, bunları inceleyeceğiz ama şu an değil, 15'teki soru cevap yayınımızda inceleyeceğiz. Bir de şunu merak ettim. Ha şöyle süper gerçekleri söyleyeceğiz her zaman. Bunu anlamadım ama herhalde iyi bir yorumdur. <laughs> Evet, bugünlük Money Talks yayınımızın sonuna geldik. Öğleden sonra 15'te soru cevap yayınımızı da bekliyoruz. Soracağınız tüm ürünlerle birlikte incelemelerimizi beraber yapmak üzere sizlere bekliyor olacağız. Tekrar o saate kadar kendinize iyi bakın. Umarım Önemli bir haftanın içerisindeyiz. Kazançlı geçirmek dileğiyle. Görüşmek üzere.